Bir alkış alalım Cahit Vekilimize. Büyük hizmetleri olmuş Semiha İkinci Vekilimizi de alkışlıyoruz. Ve Sivas İl Başkanımız var Yusuf Tanrıverdi Bey. AK Parti İl Başkanımız Yusuf Bey'i de alkışlayalım. Değerli hemşehrilerim.
Partilerine, Sayın Bakanıma, milletvekillerime, bürokratlarıma, siz değerli misafirlerimize sonsuz minnet ve şükranlarımı sunuyorum. Kayseri Sivaslı Dernekler Federasyonu olarak bu bayrağı devraldığımız günden bugüne hemşerilerimiz için gece gündüz demeden çalışıyor, her alanda onların yanında olmaya gayret ediyoruz. Geride bıraktığımız 8 ayda birçok önemli çalışmaya imza attık. Geride kalan zamanda tam 275 program düzenledik. Yaklaşık 10.000 kişi üzerinde hemşerimizle temas sağladık. Ancak bununla yetinmiyoruz. Hedefimiz 100.000 üyeye ulaşmak, her Sivaslı'ya dokunmak ve hemşerilerimizin kendilerini yalnız hissetmemelerini sağlamak. Hasta ziyaretlerinden taziyelere, açılışlardan düğünlere, iş insanları ve esnaflarımızla buluşmalardan İHH dağıtımlarına kadar her alanda hemşerilerimizin yanında olduk, taleplerini dinledik, dertlerine ortak olduk. Genel merkez binamızı kiraladık, 8 katlı binamızda derneklerimize yer açacağız. Tüm derneklerimizi bir araya gelip değerlendirmeler yaptık. İş insanlarımız ve bürokratlarımızla toplantılar düzenledik. Dernekler kopuk bir halde kendi işlerinde hareket ederken bizler bu derneklerimizi federasyon çatısı altında bir araya getirdik. En büyük organizasyonlarımızdan biri olan Dünya Sivaslar Günü'nü Kayseri Meydanı'nda tam 6.000 kişiyle kutladık. Bu etkinlik Kayseri'de Sivasların gücünü ve birliğini en güzel şekilde gösteren bir buluşma oldu. Şimdi sırada 5 Ağustos'ta Kayseri'de Sivas Tanıtım Günlerini düzenlemek var. Bugüne kadar sadece İstanbul ve Ankara'da yapılan bu organizasyonu artık Kayseri'de de gerçekleştireceğiz.
Tabii Sivasların birlik ve bütünlüğü gerçekten çok kıymetli ve değerli. Başkanım ifade ettiler. İnşallah Sivaslılar herkes bir araya gelecek denildi. Bizim de temennimiz Kayseri'de yaşayan tüm Sivaslı hemşehrilerimizin bir arada olması, bir bütün olması, derneğiyle, vakıfıyla, STK'sıyla inşallah bu birliktelik Kayseri'de sağlanacaktır diye ümit ediyoruz.
Gerçekten biriz, beraberiz. Hep beraber Sivas, hep beraber Kayseri, hep beraber Türkiye anlayışı içerisinde.
Hani bir hekim olarak söyleyeyim, et tırnak derler ya. Et tırnak, tırnak ya da et birbirinden ayrılırsa canımız yanar. O açıdan elhamdülillah biz bu anlayış içerisinde Selçuklu'nun iki güzel şehri, Kayseri'miz ve Sivas'ımız, Selçuklu medeniyetinin iki güzel şehri. Dolayısıyla o medeniyetin adeta buradaki en güzel insanları. Sizleri bağrımıza basıyoruz. Olmazsa olmazımız olarak görüyoruz.
Bugün burada bizleri buluşturan değerli dernek başkanımız İsa Bey'e, değerli milletvekilimiz İsmail Tamer Bey'e ve emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Biz her zaman diyoruz ki Sivas sadece Sivas'ta yaşayanlardan ibaret değildir. Sivas'ta yaşayan nüfus kadar bunun çok daha fazlası Sivas'ın dışında yaşıyor. İşte Kayseri'de yaşıyor, Ankara'da yaşıyor, İstanbul'da yaşıyor, Kocaeli'nde yaşıyor, İzmir'de yaşıyor. Bizler de her zaman bu hemşerilerimizle bir araya gelmek ve onların fikirlerinden, onların gücünden yararlanmak istiyoruz.
Buradan baktığımda hep dostlarımızı, arkadaşlarımızı, adeta ailemizi görüyorum. Ve Sivaslılar Dernek Federasyonu son zamanlarda özellikle adından sıkça söz ettirip hiçbir garibanı, hiçbir çaresizi bırakmamak adına, hemşerilerine sahip çıkmak adına çok büyük mesafeler kat edip çok büyük çaba sarf ediyor. Buradan Sivas Dernekler Federasyonu'nu, başkanını ve yönetimini alkışlıyorum. Sivas, gittiği her coğrafyada, her yerde Sivaslılar hemşerilerine ve memleketlerine olan tutkularıyla bilinirler. Kayseri'de de, belki Kayseri'de birçoğu doğmadı ama Kayseri'de doyuyorlar. Dolayısıyla Kayseri'nin gelişimi için de çok büyük çaba sarf ediyorlar. Ve Sivaslılar Kayseri'ye çok güzel bir renk katıyorlar. Ben hepinize çok teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
Aziz kardeşlerim, öncelikle sizlerle bizleri bir araya getiren, böyle bir iftar etkinliğini düzenleyen Federasyon Başkanımıza, ona ev sahipliği yapan Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve Kayseri Valimize özellikle teşekkür ediyorum. Güzel kardeşlerim, davet etmek bir incelik, davete katılmak iki incelik. Dolayısıyla Federasyon Başkanımızın davetine icabet ederek katıldığınız için, buraya geldiğiniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah birliğimizi, dirliğimizi daim eylesin. Gücümüz birliğimizdedir. Birliğimiz arttıkça gücümüz de artacaktır.
Bu hafta sonu değişik illerimizdeki eylemleri gördük.
Bu ülkenin huzurunu, birliğini ve beraberliğini bozamayacaklar. Ben buradan onlara sesleniyorum. Özellikle bazı sorumsuz siyasi parti genel başkanlarına da buradan seslenmek istiyorum. Bu milletin geleceğine, birliğine, beraberliğine lütfen bozacak eylemlerde bulunmayın. Sorumluluk duygusuyla hareket edin. Sorumsuzluk veya farklı beklentiler içerisinde halkımızı kışkırtmaya, gençlerimizi sokağa dökmeye asla yeltenmeyin. Bu ülkenin geleceğinde birlik, beraberlik, dayanışma ve kardeşlik var. Bu birliğimizi ve beraberliğimizi koruyacağız. Kıymetli hemşehrilerim, burada da bizlere çok vazife düşüyor. Biraz önce bahsettiğim gibi Kayseri ve Sivas, Selçuklu'nun güzide iki tane başkenti. Buranın insanları vatanla bağlıdır. Buranın insanları aziz milletimize gönülden bağlıdır. Bayrak deyince, vatan deyince, toprak deyince, ülkemizin güvenliği deyince başka bir şekilde davranırlar. Dolayısıyla bizler de bu huzur iklimini bozmaya çalışan, ülkemizin birliğini, beraberliği bozmaya çalışan bu insanlara karşı bir ve beraber olarak, aynı zamanda ülkemizin bu atmosferini bozmaya çalışanlara karşı dimdik durarak, kararlı bir şekilde durarak inşallah bozacağız.